Herkese merhaba arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra Minecraft videosu çekmeye karar verdim. Ya karar verdim demesek ona daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar sunucumuzda bir arkadaşım bana dedi ki Minecraft videosu çeker misin? Ben de yani çekelim inşallah dedim. Fakat o günden beri ben Minecraft videosunu çekemedim. Olsun. Şey değil, sıkıntı değil yani, birkaç sorun oldu, o yüzden çekemedik. Şimdi iki tane yeni addon çıktığını gördüm arkadaşlar. Bunların videosunu çekeceğim. Artı olarak yarın da birkaç addon var. Onların videosunu çekmeye karar verdim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şöyle yavaştan biz videoya geçelim. Modun içinde en çok beğen iki mod var arkadaşlar. İki modda da en çok beğendiğim biri şu arkadaşlar. Bakın biri şu, biri de şu. Net. Ben bunu söylerim abi ama benim yapmam gereken bir şey var. Biliyorum çok saçma. Videoda yapılmayacak bir şey ama abi ben buraya kaybedersem var ya, video bulmak için 2 saat uğraşacağım. Çünkü birazdan deneyeceğimiz karakteri de Arkadaşlar sağdan başlayacağım şöyle şundan. Şöyle alalım biz bu karakteri. Şöyle bakın arkadaşlar, görünüşü falan böyle güzel, fena değil. Veya arkadaşlar şuriken atıyor. Şöyle hatta deneyelim. Şunu şuraya atalım. Lan yanlış şey attık. Sen gel. Şuriken'i arkadaşlar eline alıyor, sol klik, normalde sağ klikle atarlar. Ben ilk sağ elle denedim, olmayınca hatta bozuk falan zannettim. Abi ses harbi çok iyi ya. Harbi diyorum, ses çok güzel ya. Ya bir de yere saplandıysa şöyle falan dursa daha güzel gözükür ama neyse. Olur öyle şeyler. Arkadaşlar bir kılıcı var bunun. Bakın şu alttaki bar dolsun. He, kalkan yapıyormuş kılıcıyla. O zaman ben buna zombi diyeyim. Oğlum kodları falan hep unutmuşum ya. Arkadaşlar. Lan çık git, ağzına tükürürüm senin bak. Geber. Geberin. Şunu da öldüreceğim, şunu da öldüreceğim. Çok güzel oğlum oğlum çok iyi lan o mod. Vallahi oynarken zevki geliyor insana. Harbi diyorum, çok güzel.
Bana mı saldıracaksınız lan siz, hayırdır? Abinize mi saldırma? Bak vallahi keserim hepinizi ha. Kaç yazar lan sizin vurduğunuz şey? Bunlar vurmuyor muydu oğlum? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Allah Allah. Şey, bir de kılıcına bakalım arkadaşlar. Şöyle kılıcını da alayım. Katana. Bakın arkadaşlar, kılıcı alınca C geliyor. C özelliği var. Dash. Şöyle göstereyim hatta. Fakat bunun da bir süresi varmış. C'ye bastığım an şöyle içlerinden geçiyor ve hepsini kesip biçiyor. Şöyle arkadaşlar birkaç bir şey deneyeceğim. Bir tanesine vursam hepsi gelecek zaten değil mi bunların? Lan oğlum. Ama bu çok saçma bak, mod, yani modun yapımcısıyla iletişime geçmemiz lazım bizim. Yiyorsa gelseniz ha, hadi. Ama oğlum ya, hepsinin bir olması, ölmesi gerekmiyor mu? Alttaki ultimate dolmuyor ya. Sen kaçtın lan oğlum, ben seni öldürecek miydim? Evet öldürecektim yani, sorun değil benim için. Ultimate'i denemek istiyorum arkadaşlar, çünkü gerçekten bir şey anlamadım Ultimate'in ne olduğuna dair. Onu bir deneyelim, sonra diğer karakterlere de geçeceğim zaten. Şöyle şunu da keselim. E bak bunlar da vuruyor dedim ama size, biz o zaman game moddayken vurmuyorlardı sanırım. Evet geldi. Neyse, Ultimate çok saçma bir şey. Aldırmayın. Gerçekten. Gereğinden fazla saçma hem de. Sen de bir geber ya. Şöyle ben bunu gideyim. Şöyle koyayım yerine. Şu oyun modunu da bir düzeltelim. Şunları falan hep atalım çöpe ya. Envanteri doldurdular hep. Ben niye mal gibi uğraşıyorum ki? Arkadaşlar şimdi şuna geçelim. Bu karakter güzel, hoşuma gitti hatta. Ama özelliklerini unuttum. Dün denemiştim çünkü. Ha tamam şimdi. B'si arkadaşlar çömelerek gitmesini sağlıyor, bakın şöyle.
Maskesini iyi izleyin. Taktık ya. Çıkartırken ses veriyor. Çok güzel lan. Hoşuma gitti. VS ne yapıyordu lan VS? Ha tamam. A atımına yarıyor arkadaşlar. Spider-Man gibi A atıyoruz. Ama güzel mi karakter? Güzel. Yani şahsen ben sevdim. Fena bir karaktere benzemiyor. Arkadaşlar bunun böyle bir şeyi daha var. Çift space yapınca havadayken uçabiliyorsunuz. Fakat bunu geri doldurmak için yere, yani ayağınızın yere basması gerekiyor. Şimdi bir de bunun silahı var arkadaşlar. Şöyle silahını da eline alalım. Bak güzel, nice. Şöyle yapalım. Arkadaşlarınızla vs atın arkadaşlar bak. Ne? Aa, yeni bir şey buldum, ben bunu bilmiyordum videodan önce. Aga, CTRL'e basarken, yani koşarken bu şeye bastığınız zaman, ismi neydi onun, B'ye, slide'a bastığınız zaman yerde sürükleniyormuşuz ya lan. Vallahi ben onu daha yeni buldum lan. Güzelmiş. Şş, yerde yürüyoruz, sakin. Dur şunu FPS moduna alayım. Arkadaşım çıktı. Dur. Daradım bak. Güzel, hoşuma gitti. Neyse bunu da koyalım yerine. Asıl olaya gelelim. Aga şuna bak ya. Ya şundaki güzelliğe bak arkadaş ya. Harbi süper duruyor ya. Oğlum en çok sevdiğim şeylerden biri ne biliyor musun? Hani bazı karakterler ışınlanırken böyle arada bir kasma falan giriyor ya. Bunda yok lan o, baksana. Direkt gir çık yapıyor mesela, şöyle hop. Bunda da varmış beyler. Ama oğlum ben FPS modunda değilken şöyle yapınca bak mesela şöyle gözükmüyor. Fena değil ama. Artı olarak şöyle bir şey detay da var arkadaşlar. Bakın üzerindeki siyahlıkların ışınlandıkça şey gidiyor. Siyahlık gidiyor ve ışınlanmamız bitiyor bakın. Ben beyaz ya şimdi ışınlanamıyorum bastığım halde. 1 1 2 2 1 1. Ben niye teleport olmadım? Dur. 1 2 3 3 2 1. Basıyorum ama gitmiyor. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Neyse. Ama dediğim gibi abi mod harbi çok iyi ya. Yani şu zevk veriyor abi ya. Şu ışınlanma olayı falan zevk veriyor insana ya. Şu görünüş falan harbi süper yapmışlar. Gerçekten yapan eline sağlık. <coughs> <coughs> Neyse ben şu Iron Man moduna da geçeyim. Ama abi Iron Man modu ayrı bir güzel ya. Ben harbi oynadığım en iyi Iron Man modu olabilir. Sen gel. Sen gel. G'ye basıyorum arkadaşlar. Transform oluyor. Çok güzel. Görüyor musunuz abi? Normalde tak tak. Diğerlerini de göstereceğim zaten birazdan. Tak tak oluyor. Ama bundayken şöyle basılı tuttuğun an hop. İstediğim kadar yapabiliyor muyum ben bunu? Direkt. Nice. Oğlum bura köylü camiasına döndü lan. Geberin pis köylüler. Siz de oğlum ölmüyor lan bunlar. Bu sayede bir şey fark etmiş olduk. Bunu da sınırsızca kullanabiliyormuşuz. Uçuşu şöyle arkadaşlar. Mesela bakın. Uçuş yaparken V'ye basarsak elleri açıyor. Bu da mı sınırsız? Yok. Sınırsız değilmiş. Zaten sınırsız olsa saçma olurdu. Ve arkadaşlar bu Iron Man modundaki tüm Iron Man'lerde olan bir şey göstereceğim şimdi sizlere. Telepatik güçleri var arkadaşlar saçma şekilde. Ölmedi. Neyse. Hemen favorime geçiyoruz arkadaşlar. Benim favorim. Elinde bir bilezik var. Dönüş diyor, dönüşüyor. Tamam mı? Hala bir farklılık yok. Maske açıp kapaması böyle arkadaşlar. Yana doğru gidip geliyor. Uçuşu abi arkadaki şey detaylarına bakar mısın? Arkadaki detaylara bakar mısın abi, bu ne? Bu ne ya abi, süper olmuş mod ya. Buradan Emre abiye de bir mesaj veriyorum. Emre abi aynısını yap abi. Hatta daha iyisini yap. Ben bizimkilere güveniyorum arkadaşlar çünkü bizimkiler daha iyisini de yapar bu modu. Her türlü iyisini yaparlar ya. Baba ben daha önce indim. Ez, B, G, G. Ağla. Sen nereden geldin? Ne oluyor? Neyse. Uçuşu bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Emre abi aldım mesaj, sen yap abi. Neyse şuradaki moda da geçelim. Aman şuradaki kostüme de geçelim. Bu kostümde de mi aynısıydı? Evet, bu kostüm de aynısı arkadaşlar. Fakat bunda başka bir şey daha var. Bunda boost var arkadaşlar, bakın. Ha?
Oğlum saniyede ne kadar hızlı gittik lan biz az önce. Abi inanılmaz bir hızdayım şu anda. Resmen durduram dur abi. Bir de konuşabilsem neler diyeceğim de konuşamıyorum işte. Abi çok güzel mod ya. Modların linkini arkadaşlar aşağıda vereceğim. İndirebilirsiniz, oradan kullanabilirsiniz. Nasıl dosyalara falan atılacağını bilmiyorsanız eğer, onlar için de Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Oradan yardımcı oluruz size inşallah. Discord sunucumuzun da linkini aşağıda bırakacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.